Sayın Başkanım, çok değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Ee, dün yaşanan hadiselerle ilgili olarak ben de evveliyatla birkaç söz söylemek istiyorum. Dün genel kurulda olan tablo, atmosfer bence bütün Türkiye'yi, genel kurulda bulunan her milletvekilini çok rahatsız etmiş olmalı diye düşünüyorum. Burada ben kendi yaptığım konuşmada da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tavrının herhangi bir yargı kurumunu tutmak yönünde olmaması gerektiği kanaatindeyim. Bizim burada yapmamız gereken, bize ulaşan bir kesin hükmü anayasanın seksen dördüncü maddesinin ikinci fıkrasına göre Genel Kurulda bunu okutmak yönünde Başkanlık Divanı'nın iradesinin hayata geçmesiydi. Yapılan buydu. Fakat gördüğünüz üzere Genel Kurulda şu an söylenen şey, efendim biz bunu duymadık, duymadığımız için yok hükmündedir deniyor. Zaten bence duyulmaya dair bir irade yoktu. Yani genel kurulda yaşananları gördünüz. Buraya bir işgal etme hali. Bu işgal sırasında Sayın Meclis Başkan Vekiline karşı son derece yakışıksız tutumlar, kendisine anayasa fırlatmak, anayasa fırlatmak için değildir, okunmak içindir. Anayasada her birimiz, anayasada her birimiz, ellerinizi, ellerinizi sallamayınız. Sayın Milletvekili, ellerinize sahip olunuz. Ellerinize sahip olunuz. Kelimeleriniz yeteri kadar güçlüdür diye düşünüyorum. Bakın bizler hukukçuyuz. Her birimiz hukuk fakültelerinde defter, kitap, açık sınavlara gireriz. Mevcut olan anayasalardan, kanunlardan kendi fikirlerimiz doğrultusunda neticeler çıkarmaya çalışırız. Ama burada Sayın Başkan,
Değerli, değerli milletvekilleri, değerli milletvekilleri, birbirimizi dinlersek anlarız.
yani ay, ay
Sayın Hatibi lütfen dinleyelim. Zaten lehte aleyhte konuşmalar var.
dünden, dünden,
Meramlar kayda geçecektir. Birbirimizi anlamak için saygıyla dinlemeye ihtiyacımız var. Lütfen Hatibi dinleyelim.
ya şu genel kurulun asli dili maalesef sataşma.
Sayın Zengin buyurun.
Normal bir zeminde konuşamıyoruz. Bakın biraz evvel sizin grup başkan vekiliniz size dönüyor. Başkanımız ikaz ediyor ama biliyorum ki bunların bir anlamı yok. Bakınız, hukuk fakültelerinde öğrendiğimiz şey, her birimiz kendi tezlerimizi, kendi fikirlerimizi mevcut olan kanunlardan, anayasadan yola çıkarak izah etmeye çalışırız. Ama dün burada genel kurulda Başkanlık Divanı'nın iradesinin okunmasına dahi tahammül olmadı. Ve buraya genel kurula gelinerek Meclis Başkan Vekiline anayasa fırlatmaktan, burada oturan milletvekili arkadaşlarımıza, arkadaşlarınız, siz hanımefendi, siz hanımefendi, siz, siz on defa benim arkadaşlarıma katil diye bağırdınız. Siz, siz bağırdınız. Buyurun, buyurun bağırdınız. Aynı şeyleri tekrar ediyorsunuz. Aynı şeyi tekrar ediyorsunuz. Ben bu, bu ifadeleri size iade ediyorum.
Evet değerli milletvekilleri, değerli milletvekilleri lütfen Hatibi dinleyelim.
Burada herhangi bir usul...
Lütfen Hatibi dinleyelim. Değerli milletvekilleri tekrar uyarıyorum. Lütfen Hatibi dinleyelim.
Sayın, Sayın Gülistan Kılıç Koçyiğit hanımefendi. Lütfen grubunuzu uyarırsanız memnun oluruz. Hatibin konuşmasına izin verin lütfen. Buyurun Sayın Zengin.
Konuşmak için kimsenin iznine ihtiyacım yok. Ben kendi kelimelerimi rahatlıkla ifade ederim. Şunu görüyorum, bir grup milletvekili meclisi terörize ederek iş çıkarabileceğini zannediyor. Toplumu terörize ederek iş yapabileceğini zannediyor. Meclisin asli dili kelimelerdir. Meclisin asli dili hukuktur. Dün burada yapılan da anayasa uygun olarak bir eylemdir. Bunun tekrar altını çiziyorum. Her şey hukuk zemininde varlık kazanmıştır. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.